Herkese merhabalar. AteşTech olarak şimdi size yine yeni gelen Q3 Smart Sensör Wireless Charge aletimizi tanıtacağız. Bu ürünün daha önce S5 Smart sensörünü satıyorduk. Yani onlar çok basitti tabi. Çok daha güzel teknolojik bir ürün yapıldı. Şöyle göstereyim. Ürün wireless şarj özellikli. Ayrıca şurada görüyorsunuz bir soket var. Bu soket ne işe yarıyor? Ürünün yanında 3 tane şöyle şarj ucu gönderiyoruz. Lightning, USB-C ve Type-C. 3 tane, yani bütün telefonlar için şarj başlıkları var. Bunlardan herhangi birini şuraya manyetik olduğu için tık diye oturtuyorsunuz. Oturduğu zaman direkt telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz. <clears throat> Ayrıca kablosuz şarjı destekleyen tüm telefonlarla şarj edebiliyorsunuz. Şöyle kısaca bir gösterelim. Ürünün girişi, önce ne gönderiyoruz ürünün yanında? Kutusu geliyor tabii ki. Kablo Type-C. Bir tane yine araca takmak için aparat. Bunun aracın nasıl söyleyeyim, havalandırma yerlerine, kalorifer tarafına, her tarafına takabiliyorsunuz. Şöyle gösterelim. Şarj ucunu şuraya taktık. Şöyle ışığı yanıyor. Ürünün 5 rengi var. Renkleri de söyleyeyim ben yine. Gold, kırmızı, mavi, siyah ve gümüş olarak 5 rengimiz mevcut. Ben size şimdi maviyi göstereyim. Mavi de çok güzel bir mavi. Şöyle yapalım da gösterelim. Şimdi telefon bizde mesela şu anda bir Mate 20 Pro var. Bu ürün wireless şarjı destekliyor diye biliyorum. Şöyle yaklaştırdık, açıldı. Şöyle görüyorsunuz, şarj ediyor. Çekmek için yine yukarı aldığımız zaman çekebiliyoruz. Yine yaklaştırdık, çektik. Şöyle elimizi şöyle gösterelim. Bir saniye. Görüyorsunuz, şarj ediyor. Ve ayrıca şöyle güzel özelliği var. Diğeri gibi çok da <laughs> diğeri biraz dandikti, öyle söyleyeyim. Ama fiyatı da çok ucuzdu. Şimdi şöyle istediğiniz gibi sallayın ürünü. Düşme gibi bir şey yapmıyor. Çukura girdiniz, çıktınız, herhangi bir şekilde kesinti yapmıyor. Şöyle gösterelim, çıkartalım tekrar. Ayrıca şarj başlıklarından da bir tane sadece örnek göstermek istiyorum size. Sadece örnek göstereceğim. Şöyle manyetik. Bakın tık diye takıldı buraya. İstediğiniz gibi çevirebiliyorsunuz. Telefonunuzu şarj etmek istiyorsanız şu şekilde, şöyle onu da görebilirsek, bu şekilde de şarj ediyor. Şu anda normal şarj ediyor. Evet, şu anda yine bu ürünümüz Q3 Wireless Charge tüm satış platformlarında satışa çıktı. Ayrıca internet sitemizde çok çok daha uygun fiyata, toptan fiyatına satışa sunulmuştur. Teşekkür ediyoruz.